Vay be, harekete bak.
Şişirme bunlar, şişirme. Video hilesi yani.
Yani yapılamayacak şey değil.
Ya görmüyor musunuz? Adam on metre öteden pimpon topunu bardağa sokuyor.
E tamam, yüz kere denesem bir tanesini ben de sokarım. Adam da öyle yapıp tutturduğunu koymuştur videoya işte.
Bak zaten burada yazmış. kırkıncı dakika altmış beşinci deneme. Bak şimdi. Seninle bir iddiaya girelim, tamam mı? Sen pimpon topunu yüz defa bardağa atacaksın. Ve bir tanesini tutturursan sana istediğin herhangi bir şey alacağım.
Peki.
Boş işler bunlar, boş. Çok daha faydalı şeyler yapabilirsiniz.
Ya oğlum ben sana diyorum ya, senin ruhun çürümüş artık.
Ya eğleniyor adam işte. Hem takipçi de kasıyor. Baksana takipçi sayısına.
Bunu izleyenler de, bunu yapanlar da boş yapıyorlar.
Ya gerçekten senin ruhun bak hep diyorum yaşlanmış.
Gel Kemal, biz yapalım.
Bunu buradan açıyorsun.
Ama...
Evet.
İyi ki doğdun Volkan. İyi ki doğdun Volkan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Volkan. Volkan. Aferin Volkan.
Hadi hadi üflesene.
Hadi Üfle.
Evet üfle.
Dur dur üfleme, dur dur. Dilek tutacaksın, dur hemen üfleme. Bir dilek tut hadi.
Bari onu yapmasak.
Yap yap dilek tut.
Ya uzatma. Bari kendin için tutmuyorsan bizim için tut.
Ya evet, mesela sınavın güzel geçmesini dile.
Evet evet, asıl onu dile.
Olmaz öyle şey canım, siz dilek bir ısmarlanır mı öyle? Kendi dileğini kendin tut, kimseye de söyleme. Yoksa dileğin olmaz. Tut bir dilek üfle hadi. Hadi. Aferin! Volkan sen bizim her şeyimizsin. Volkan sen bizim her şeyimizsin. Volkan canım benim ya. Ay, iyi ki doğmuş bu.
Doğum günün kutlu olsun.
Ha.
Sağ olun.
Ay canım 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 Volkan sen bizim her şeyimizsin.
Sağ ol. Arkadaş.
Volkan sen bizim her şeyimizsin.
Sen bizim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar teşekkürler, şımartıyorsunuz beni.
Ha şımarma, kafana terliği yersin ha.
Ne oluyor burada, sesler geliyor?
Ha dayı, Volkan'ın doğum günü.
Ay canım benim.
Biz de onu kutluyoruz.
Öyle mi?
Ha.
Aa çok severim kutlamaları. Ben de katılabilir miyim?
Tabii katılabilirsin kamber.
Kamber mi? E, benim adım Fırat ama.
<laughs>
Oğlum kambersiz düğün olmaz derler ya, ondan söyledi.
E, kim der?
Macarlar.
Macarlar mı? E, güzel söylemişler de e, ben Macar değilim ki.
Evet sen Fransızsın. Her şeye Fransızsın. <laughs>
Yo, Fransız da değilim. Biz yedi göbek Türk'üz.
Of tamam başladı yine ya.
Evet. Tamam tamam.
Ne yapayım anlamadım, sordum. Başlamasa mıydım?
Ay başlayacağım şimdi ha, tamam sen de katıl işte. Çok bağırmadan katıl, gel kutla çocuğu hadi. Hadi çok bağırma. Çok bağırıyor bu.
Doğum günü kutlu olsun on iki dev adam.
Sağ ol.
Ay canım benim. <laughs> Aferin sana.
Doğum günü kutlu olsun Volkan. Diğerleri nerede?
Hangi diğerleri?
on iki tane dev adam dedin ya, burada bir tane dev adam var.
Oğlum Athena'nın şarkısı var ya hani basketçiler için.
Allah'ım ya.
Hu ah dev adam on iki dev adam.
Hu ah dev adam, on iki dev adam. Güzel şarkı.
Ha işte anladın mı şimdi?
Yo anlamadım.
Bak çocuğum ben anlatayım sana. Bak şimdi. Bu uzun ya. Hem de basketçi ya. Hani bu milli takımdaki basketçilerde on iki dev adam diyorlar ya. İşte onun için diyor da. Anladın mı?
Ama on iki tane dev adam dedi. Burada bir tane dev adam var.
Tamam abi tamam. Söylemedim say. Ben istifa ediyorum. Bir dev adam. Bir dev adam tamam mı? Mutlu oldu mu? Bir dev adam. Doğum günün kutlu olsun.
Olmadı çünkü uh ah dev adam bir dev adam değil ki şarkı.
Of.
Ay tamam çocuğum tamam, geçti bitti bu konuları, kapıya otur canım sen şuraya. Aferin güzelim benim. Bakın çocuklar, çalışmak zekayı arttırıyor. Tamam mı? Çok çalışmayın yani, kararında tutmak lazım her şeyi tadında bırakalım biz. Bu çok çalışmış yani, bunun I Q'su yüz yirmi yediymiş.
Oh, gerçekten mi?
Evet.
Nasıl ölçtürdün Fırat abi?
Ya, annemin hastanesinde.
Ah canım benim, ana kalbi işte. Şeyleri sonuçları değiştirmiş bu.
Hayır canım, annemin haberi bile yoktu.
Peki.
İsterseniz sizinkileri de ölçtürebiliriz.
Ha.
Gerçekten mi?
Evet.
Olur, ben de merak ediyorum.
Ama ne merak ediyorsun? İstemez, biz öyle şeylerle hiç uğraşmıyoruz. Hep sen ölçtürmüşsün ya, yüz yirmi yedi çıkmış. Biz o senle kendi zekalarımızı kıyaslıyoruz. Üç aşağı beş yukarı anlıyoruz bizim zekamızı. Bizim zekamız bize yeter. Normal olsunlar. Başka bir şey istemiyorum. Fazlası her şeyin zarar oluyor. Tamam mı?
Siz bilirsiniz, bize teklif var, israf yok. <laughs>
Aman neyse tamam tamam. Bu pastayı süs diye mi aldınız? Hadi kesin de yiyelim artık.
Ha, tabii keselim. Doğru.
Hadi kes. Kes de yiyelim artık.
Çek çek.
Kes de yiyelim.
Kes de yiyelim artık. Kes de yiyelim, kes de yiyelim, kes de yiyelim artık. Mutlu yılların olsun Volkan. Sayende pasta da yedik.
Sağ ol Fırat abi, sağ ol da ben sevmiyorum böyle şeyleri.
Neyleri?
Doğum günü kutlamalarını falan yani.
Ha, ben çok severim. İstersen seneye senin doğum günü ben kutlarım.
Olur, anlaştık.
Anlaştık.
Oğlum sen başka gezegenden falan mı geldin?
Yo, evden geldim.
Ben şüpheliyim.
Bana yalancı mı demek istiyorsun?
Yok anam yok. Ben sana hiçbir şey demek istemiyorum. Tamam neyse.
Anlaştık ama değil mi? Anlaşmayı bozmak yok.
Yok yok, ben zaten sevmiyorum özel günleri kutlamayı.
Biliyorum biliyorum.
Ya ba- bak Volkan, ben sana diyordum ya hani senin ruhun yaşlı diye. Bak şimdi yaşın da olmuş oldu.
Ya vallahi bak bizden bir yaş büyüksün artık.
Abartmayalım isterseniz.
Bir dakika bir dakika çocuklar, siz buna niye yaşlı falan diyorsunuz?
Ya dayı şuna bir baksana şu videoya.
Bakayım.
Bak bu buna gereksiz boş diyor.
Evet. Bu mu diyor?
Evet.
Bu diyor.
Mütekayet Volkan Efendi! Amca! Senin kulakların da duymuyordur. Bak oraya bak, bana değil oraya bak. Bak bu var ya bu. Bu Fırat Efendi. Bununla konuşun, muhabbet edin. Bu senin aradığın adam.
Ben anlamadım.
Bu hiçbir şeyi anlamama genel müdürü. Bak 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 Fırat'a bak bak. Fırfıra bak bak. Nasıl bakıyor bak, bakışlara bak. Ne taklidi yapıyor şu anda bu?
Ne taklidi?
Kara delik taklidi. İçinde kaybolur gidersin yani, bakışlara bak. <laughs> Allah'ım ya. Şu tabakları çekin bakayım, bir de ben oynayayım şu oyunu. Hazır mısınız? Bu oyunun ustası benim arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Olabilir. Olabilir, ilk başta olabilir.
Tabii.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz?
Ah, oyun oynuyoruz babaanne.
Hacer Sultan pasta bitti mi?
Zaten pastanın yarısını sen yedin. Bir bitti mi diye soruyor. Aa, boşaldı semeri diye.
Sen evli miydin?
Ha evliydim canım. Üç tane çocuğum vardı.
Bana niye söylemedin?
Aa, sana sözüm mü vardı?
Hani biz arkadaştık?
İyi ki semer bölümünü merak etmedi. <laughs>
Aa, ben de onu soracaktım. Semer ne demek?
Ee, şey demek semer. Semer bir, bir tatlı çeşidi. Buzdolabında var da ben dedim ki onu da ye istersen dedim. Tamam.
Neyse neyse benim sıram.
Ha.
Bak şimdi Hacer teyze.
Ha, hadi.
Bak nasıl yapıyorum. Tamam olabilir ilk denememde. Tamam hadi bir son son.
Ha, nasıl bir oyunmuş bu?
Yapıyorum yapıyorum yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Söyleyin bir bakayım.
Bak bir göstereyim sana nasıl oynanıyor.
Ha.
Öyle.
Ha, adam ye. E sokuyorsun onun içine ya, basit.
O kadar.
Ha, basit basit, çok kolay.
Anladım ya.
Yüz kere denedik olmuyor Hacer Sultan.
Dene dene, kolay bu, ben yapayım, verin şunları. Ben şuradan mı atacağız? Çekil bakayım.
Ha, at bakalım hadi.
Atarız da sokarız da.
Bir kere de inanmıyorum. Süper.
Ya gördün mü? Gördün mü ne kadar kolaymış?
Vallahi helal olsun Hacer Sultan. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar şanslı ballı kadın görmedim.
Aa, şanslı ballı diyor ayol. Bir ver bir daha. Bir daha ver.
Ha.
Bir daha.
Hepsini. Ver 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 ver, ver bir dahaymış. Balmış. Balmış. <laughs>
Ha, at hadi.
Hani ballıymış. Hani ballıymışım. Hani şanslıymışım.
Hadi.
<laughs> Gördün mü yavrum?
Ama.
Ya işte bu kadar kolaymış bu. Ya.
Ya Hacer teyzeciğim şuna bak. Adam kırkıncı dakika altmış beşinci denemede sokuyor.
Ama.
Milyonlarca da boş işler müdürü bunları izliyor.
Aa, kabiliyetsiz. İzliyor mu?
Evet.
Milyonlarca mı? Bir dakika dur. Milyon mu dedin?
Evet.
Evet baksana.
Oo, milyon. Milyon diyor bu.
Evet.
Çocuklar, biz buradan yürürüz.
Eyvah ya yandık.
Yanmadık. Al o kamerayı. Telefonu al, kameraya bas. Yayına giriyoruz. Ver şu topu da.
Geç oğlum geç.
Hadi bakalım. Ver ver ver. Kayıt da bana.
Kayıt.
Sevgili seyircilerim, sevgili izleyenlerim, ee, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle sosyal medyada çok popüler olan bir oyunu oynayacağız. Evet, şimdi ben başlıyorum. İzleyin. <laughs> Olmadı.
Bir daha dene Hacer teyze, ben başla.
Bir daha. Sevgili izleyenler.
Ya babaanne babaanne biz o anonsu zaten yaptık.
Ha.
Ya evet Hacer teyzeciğim, sen at, biz tutturduğunu montajla başına koyarız.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Gördüm. Gördüm. Evet sevgili seyircilerim. İşte bu kadar basit, size demiştim zaten basit diye. Tamam.
Evet Hacer Sultan, söylemiştin. Çok basit demiştin, gerçekten doğruymuş.
Evet.
Bravo sana. Tebrik ederim.
Tamam stop. Getir bakayım.
Stop. Heh.
Getir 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 seyredelim şunu. Gel. Ver bakayım hangisi bu? Hangisine basacağım çocuğum?
Dur şu en üstteki Hacer teyze.
Heh tamam. Evet. E bu E bu girmemiş. Bu olmamış. Bu, bu hani en sondu bu.
E, e, en üstte.
Aa, ben kayıda basmayı unutmuşum. <laughs>
Çekim yapıyorum, sus. Kayda giriyorum, sesiniz çıkmasın. Evet sevgili izleyenlerim, sevgili seyircilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere I Q'su yüz yirmi yedi olan, yeşil gözlü, sarışın, geri zekalı bir adamın gırtlaklanma videosunu çekeceğim. Bekleyin.
Hayır.
Şimdi buraya gel.
Hacer teyze.
Buraya gel. Buraya gel sen. Sen buraya gelir misin buraya?
Ama Hacer, Hacer teyze.
Çekil yakından. Allah belanı versin.
Hayır, hayır, Hacer teyze.
Geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı.